Ankara'da düşen helikopterde şehit olan 4 asker için ilk tören Kara Havacılık Okulu'ndaydı. Askerler ve şehit yakınlarının katıldığı resmi törenin ardından 4 cenaze baba ocağına uğurlandı. Ateşin düştüğü ocaklardan biri Kırıkkale'ydi.
Şehit pilotun son yolculuğunda ilk durağı baba ocağı. Şehit pilot Ahmet Duman helallik için bayraklarla süslenen mahallesine, baba evine getirildi.
Sana helal olsun aşkım. Yüzünü bana göstermiyorlar aşkım.
Şehit binbaşı uzun süre Güneydoğu'da görev yapmış, operasyonlara katılmıştı. Başarılarından dolayı 52 kez ödül almıştı. Bir yıldır Ankara'daydı, 15 yaşında bir oğlu vardı. İki kadının acısı damga vurdu törene. Aysun Duman eşinin ardından ağıtlar yaktı. Şehit anası ise evladının tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Eskişehir'de şehidini ağladı. Başçavuş Hüseyin Uluçeşme'nin naaşı Gümüşkonak beldesinde yüzlerce kişi tarafından karşılandı. Evli ve 3 çocuk babası olan şehidin en büyük hayali emekli olduktan sonra memleketine yerleşmekti. Emekli olamadan geldi memleketine.
Allahu Ekber.
Kıdemli Başçavuş Erdinç Salkım, Tekirdağlı şehit evliydi, 5 yaşında bir kızı vardı. 2 ay önce kardeşi nişanlandı. Anne babası evlatlarını en son o zaman gördü. Karaca Kılavuz beldesi tek yürek oldu, uğurladı şehidini. Ve pilot üsteğmen Emre Acar daha evleneli 4 ay olmuştu. Naaşı baba ocağı Aydın'a uğurlandı. Ailesi havalimanında karşıladı evlatlarının cenazesini. Şehidin yarın Söke'de toprağa verileceği açıklandı.
Bizi niye ayırdılar?
Mevlana Celaleddin Rumi'nin 740.